Türkiye'nin nüfusu 80 milyona yaklaştı. Peki ülkemizde kadın erkek, genç ve yaşlı gruplar arasında görülen değişimler nelerdir? Gelecekte bizi nasıl bir Türkiye bekliyor? Konuyla ilgili merak edilenleri nüfus bilim uzmanı sosyolog doçent doktor Sutay Yavuz Yeni Güne Merhaba'da anlatıyor. Hepsi ve daha fazlası Yeni Güne Merhaba'da.
Evet efendim, Yeni Güne Merhaba'ya devam ediyoruz ve bu bölümde önemli bir konuyu konuşacağız dedik. Türkiye'nin nüfusu, nüfus bilimi uzmanı doçent doktor Sutay Yavuz Hocam stüdyo misafirimiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İyi sabahlar diliyorum size.
Sağ olun, size de iyi sabahlar.
Şimdi Türkiye nüfusu ilk defa Cumhuriyet'in kuruluşundan 4 yıl sonra değil mi?
Evet,
1927'de ölçülüyor ve aslında belki bugün İstanbul nüfusunu bile birazdan konuşacağız.
evet,
14 milyon 600 bin civarında bir İstanbul nüfusumuz var.
evet, evet,
Zaten gittiğiniz zaman bunu anlıyorsunuz, o trafik yoğunluğu, insan yoğunluğundan. 1927'de Türkiye'nin nüfusu 13 milyon küsuratlı bir şey.
doğru.
2015'in sonunda bir veri açıklanmıştı. Siz çok daha iyi bilirsiniz ve nüfusumuzun 78 milyon 700 bin, artık yani 79-80'lere geldiğimize dair bir veriyle karşılaşıyoruz.
Evet,
İstanbul çok kalabalık, payitaht olduğu zamandan beri çok kalabalık aslında.
doğru. İstanbul şu an 14 milyon nüfusu var.
Evet.
14,5 milyon. Yani bizim nüfusumuzun %18'ini, yaklaşık %20'sini İstanbul oluşturuyor.
İstanbul oluşturuyor.
Buna bir de Marmara bölgesi olarak düşünürsek aslında nüfus dağılımında daha ziyade batı bölgelerinde artık nüfusumuz yoğun olarak yaşıyor.
Hı hı. Evet.
Sahil kentlerinde ve sanayinin yoğun olduğu yerlerde. Bu tabii 1960'lardan 70'lerden beri artan göçlerle devam eden bir süreç. Ve halen bir göç süreci de devam ediyor aslında, iç göç süreci. Ama bunun dışında artık İstanbul dışında diğer batıdaki kentlerimiz de büyümekte.
Şehirler. Evet.
Yani bir Antalya, bir Bursa gibi Anadolu'da başka büyük şehirlerimiz de ortaya çıkmakta.
Hı hı. Antalya dördüncü, beşinci en büyük şehir oldu değil mi?
Evet, beşinci büyük şehrimiz.
İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Antalya var.
Bursa var, Antalya var.
Evet. Eskiden belki bunun biraz daha iç kesimlerde olduğunu düşünürdük.
Evet.
Şimdi sahillere doğru bir kayış var sanki.
Şimdi sahillerde tabii daha fazla bir nüfus yoğunlaşması var. Türkiye'de göçler genelde doğudan batıya veya güneyden kuzeye şeklinde batı bölgelerine devam etmekte.
Hı hı. Hocam bir şey merak ediyorum. Şimdi bu verileri alt alta dizdiğimizde aslında çok dikkat çekici bir şey var. Türkiye'de ikamet eden nüfus 2015 yılında bir önceki yıla göre 1 milyon 45 bin kişi artıyor.
Evet, evet.
Sizce bu yüksek bir oran değil mi?
Bu çok yüksek bir oran değil.
Normal midir?
Bu evet kabul edilebilir bir artış. Bu şu anlama geliyor. Her 1000 kişi için yaklaşık 13 kişilik bir artış var yılda.
Hmm.
Yani hepimizi 1000 kişilik bir grup olarak düşünün.
Evet.
Aramıza 13 kişi daha katılıyor bir yılda. Öyle düşünürsek aslında bunun çok yüksek bir oran olmadığını düşünebiliriz.
Hı hı.
Tabii nüfus artış hızımız belli bir düzeyde yavaşladı ama çok hızlı da düşmüyor eskisi kadar.
Hı hı.
Bu üç çocuk söylemi ve politikası etkili oldu diyorsunuz değil mi Sayın Cumhurbaşkanımızın?
Yani bu anlamda biraz daha doğurganlık düzeyimizde düşüşün yavaşladığını söyleyebiliriz.
Tavsiyeleri de var. Hı hı.
Bunu göstergeler bize söylüyor. Yani daha önceki dönemlerde, yani 1970'lerde diyelim kadın başına 6 çocuk veya 7 çocuk gibi doğurganlık varken bu yakın dönemde epey azalmıştı.
Hı hı. Evet.
Ve kadın başına 2 çocuğun altına indiği durumlar da biraz daha riskli durumlar. Yani uzun vadeli nüfus azalmasını getirecek olan durumlar. İşte bir yaklaşık son 5 yıl ya da 10 yıllık bir süreçte düşünürsek burada azalmanın iyice yavaşladığını ve kadın başına 2 çocuk düzeyinde bir düzeyin biraz daha üzerinde bir düzeyde kaldığını söyleyebiliriz.
Sabit. Hı hı.
Yani bir stabil bir yapıya doğru belki gidiyoruz doğurganlık anlamında ve nüfus artışı anlamında.
Hı hı.
Bu da olumlu bir gelişme.
Evet, ne güzel. En azından düşüşe nispeten değil mi?
Evet.
Gelecekle ilgili projeksiyonlarda belki vahim tabloları da ortadan kaldıracak bir durum.
Evet.
Gerçi programın sonlarına doğru konuşacağız ama TÜİK diyor ki 2050'de tahmini olarak yaklaşık 94,5 milyon bir nüfus Türkiye'yi bekliyor.
Evet.
Bundan
Tabii bu tahminleri aslında birkaç yılda bir de yenilemek de lazım.
evet.
Çünkü dinamik bir yapı, nüfus yapımız. Dolayısıyla bize genel bir fikir veriyor. Yani 95 ile 100 milyon arası bir nüfus büyüklüğüne erişmemiz söz konusu. Yani nüfusun kendi büyüklüğü kadar yapısı da önemli. Yani hangi yaş gruplarından oluştuğu da, yani o nüfusun kompozisyonu ayrı bir önem arz etmekte. Birazdan belki bahsedeceğiz. Hani ortalama yaşam süresi arttıkça, biraz doğurganlık da azaldıkça bir yaşlanma süreci var.
Hı hı.
Bu küresel bir süreç. Yani sadece Türkiye'nin başına gelen bir hadise değil. Aslında bütün dünyada insanlar daha az sayıda çocuk yapıyor ve daha uzun yaşıyorlar.
Yaşıyor.
Böyle genel bir değişim sürecinden geçiyoruz. Belki bir yani 100 yıl zarfında insan nüfus yapısı geçmiş dönemlerden çok farklı bir yapıya doğru yapıya bürünecek.
Farklılaşacak. Nasıl bir öngörünüz var?
Yani biraz daha şöyle düşünebiliriz. İnsan nüfusları günümüze kadar daha ziyade bir piramit şeklindeydi.
Hı hı.
Yani alt tabanları geniş, yukarıya doğru çıktıkça sayılar azaldığı için piramidin tepesine doğru geldikçe daralan bir yapıdaydı. Şimdi biraz daha böyle şakülü dediğimiz veya işte daha dikdörtgen gibi bütün yaş gruplarında benzer oranlarda nüfusun bulunduğu bir yapıya doğru gidiyor.
Hı hı.
Burada mesela daha sosyoekonomik düzey olarak daha ileride olan ülkelerde bunun daha önce gerçekleştiğini görüyoruz.
Hı hı.
Avrupa ülkeleri, Batı ülkeleri gibi. Ama orada da nüfus dinamiği tam anlamıyla sağlanamazsa bu sefer o tam dikdörtgen de olmuyor.
Erime mi?
Daha yukarılarda bir birikme oluyor. Bu sefer aşağıda bir erime şeklinde.
Bir ters üçgene dönüşecek gibi.
Evet, ters üçgene dönüşüyor.
Evet.
O işte çok belli açılardan riskli bir durum arz ediyor. Çünkü hani çalışan nüfus ve emekli olan nüfus ya da çalışmayan nüfus dengelerinde önemli problemler ortaya çıkabiliyor. Daha ziyade genel yapının aslında bir dikdörtgen yapıya doğru gittiğini veya bunu sağlamaya çalıştığını söyleyebiliriz birçok ülkenin.
Dünya bu şey gerçek üzerinden sosyal politikalarını da üretmeye aslında yönleniyor.
Evet, evet. Aile politikaları, nüfus politikaları aslında nüfus dinamiğini belli bir ölçüde dinamik tutarak o dikdörtgen yapıyı en azından muhafaza etme amacını tutuyor.
Evet. Bir videomuz var. Birlikte izleyelim. Sonra tekrar Türkiye'nin nüfusunun bize neler söylediğine bakalım.
Tabii buyurun.
İstatistiklerle Türkiye'de kadına dair bir verimiz var. TÜİK geçtiğimiz günlerde yayınladığı bir istatistikti bu. Hem çalışma hayatına katılım hem de diğer alanlarda nasıl bir tabloyla karşı karşıyayız İzleyelim, ardından tekrar stüdyoya dönelim.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2015 yılına ait kadınlara yönelik istatistikleri, ülkemizde kadınların hayatına dair önemli bilgiler içeriyor. İşte o araştırmadan bazı satır başları. Türkiye nüfusunun %49.8'ini kadın nüfus oluşturmaktadır. Kadınlarda doğuşta beklenen yaşam süresi 80.7 yıl oldu. Her 4 kadından biri obezdir. Okuma yazma bilmeyen kadın nüfus oranı erkeklerden 5 kat fazladır. Kadınlarda ilk evlenme yaşı hemen hemen 24'e yükselmiştir. Her 10 kadından 4'ü eşinden veya bir yakınından fiziksel şiddet görmektedir. Kadınların istihdam oranı erkeklerin istihdam oranının yarısı kadardır. Eğitimli kadınların iş gücüne katılma oranı daha yüksektir. Kadınların hane halkı ve aile bakımı faaliyetlerine ayırdığı süre günlük 4 saat 17 dakikadır.
Evet efendim, hep beraber Yeni Güne Merhaba'da Türkiye'nin nüfusunu konuşuyoruz. Geçtiğimiz günlerde Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle biz bu istatistiklerle tekrar karşılaşmış olduk. İstatistikler bize ne söylüyor? Bunu bugün nüfus bilimi uzmanı ve sosyolog doçent doktor Sutay Yavuz hocamla konuşuyoruz. Hocam, erkek nüfusun Türkiye'de 50.2 yani yaklaşık 39,5 milyon civarında seyrettiği söyleniyor.
Evet,
Ama Türkiye'de kadın nüfus da hemen hemen aynı.
evet,
Küsuratta bir farklılık var. O da 39 milyon 200 bin civarında.
evet.
Böyle 200-300 bin farklılıkla oransal neredeyse eşit diyebileceğimiz bir denge var.
Evet, bizde çok dengeli bir dağılım var.
Evet.
Yani bunu
Dünyanın her ülkesinde böyle bir dağılım söz konusu değil, değil mi?
böyle değil aslında.
Evet.
Biraz dağılımın tabii böyle olmaması, dengesiz olması bazı sorunlar olduğuna işaret ediyor.
Mesela?
Mesela bizim de geçmişimize baktığımız zaman o ilk nüfus sayımından bahsetmiştik.
Hı hı.
Cumhuriyetimizin ilk yıllarında daha önceki dönemlerdeki savaşlar, Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı, Balkan Savaşları neticesi önemli bir erkek nüfus kaybı vardı.
Evet. Birinci Dünya Savaşı değil mi? Evet.
Bunu mesela yaş dağılımında çok bariz bir şekilde görebiliyorduk ve bunun dengeli bir hale gelmesi 1960'larda ancak sağlanabildi.
Hı hı. Çünkü arada bir İkinci Dünya Savaşı da oldu.
Tabii.
45'te bitti ve o 15 yılda nüfus kendini toparladı.
Evet. Evet, yeni gelen kuşakların oraya katılmasıyla beraber dolayısıyla bu dağılımın bu şekilde eşit bir şekilde olması bu tür sosyal problemlerin olmadığı anlamına geliyor.
Hı hı.
Bir de buyurun.
Bu çok özür dilerim, bir şey merak ediyorum. Genel olarak savaş sonrası ülkelerin bir nüfusu yükseltme, artırmaya dair politikaları vardır diyebilir miyiz?
Genel olarak evet olabilir. Öncesinde veya sonrasında bu tür politikaları mevcut. Bizde de vardı.
Evet.
Yani özellikle işte 1960'lara kadar doğurganlığı arttırıcı, nüfus artışını destekleyici politikalar yoğun olarak uygulanmıştı.
Hı hı.
Diğer ülkelerde de benzer şekilde halen daha uygulanıyor.
Uygulanıyor, evet.
Bir de günümüzde şöyle bir olgu var. Bu bize de olmadığı için fazla dikkatimizi çekmemekte.
Hı hı.
Ama biraz daha bazı Uzak Doğu ve Güney Asya ülkelerinde mevcut. Bu yeni teknolojilerin sayesinde malum doğum gerçekleşmeden cinsiyeti öğrenmek mümkün.
Evet.
Ve burada da maalesef kız çocukları aleyhine uygulamalar nedeniyle bir nüfus dengesizliği ortaya çıkabiliyor.
Hı hı. Evet, maalesef. Hı hı.
Bu ciddi boyutlara ulaşmış durumda o ülkelerde.
Hı hı.
Mesela doğumda tabii olarak aslında 100 kız bebeğe 105 erkek bebek doğması beklenir ki bizim ülkemizdeki oran da aşağı yukarı bu şekilde.
Hı hı. Evet.
Fakat bu bahsettiğimiz ülkelerde 100 kız bebeğe 116 veya 118 veya 120 erkek bebek doğduğunu görüyoruz.
Hı.
Tabii bu da uzun vadede orada bu dağılımın eşit olmaması ve erkeklerin daha fazla sayıda olması anlamına geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla günümüzde kimi zaman savaşlar, kimi zaman göç hadiseleri, yani göç nedeniyle erkeklerin özellikle nüfus dışına çıkması bu dengeleri değiştirebiliyor.
Hı hı.
Ama bizde şu an öyle bir durum geçerli değil.
Evet, biz de şu anda çok %50 %50 diyebileceğimiz neredeyse küsuratları hesap etmezsek böyle bir dağılım var.
Evet, evet,
Peki bu dağılım var ama her iki cins için de geçerli. Tabii orada biraz farklılık da var. Kadınlar erkeklere nispeten genel olarak da daha uzun yaşam süresine sahipler.
tabii, doğru.
Ortalama yaş da yükselmeye başladı. Son rakamlar bize Türkiye'de orta yaşın 31 olduğunu söylüyor.
Evet.
Hatta değil mi? Evet, doğru söylüyorum, 31.
Evet, 31 yaş, yani bu şu anlama geliyor. Nüfusumuzun yarısı 31 yaşın altında, yarısı da 31 yaşın üzerinde.
Evet.
Tam ortadaki yaş olarak düşünebiliriz. Bunu da biraz belki mukayese ederek anlayabiliriz nasıl bir şey olduğunu.
Lütfen.
Mesela Avrupa Birliği'nde 28 ülke